Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün kanalda bana yorum kısmında sıkça sorulan sorulardan biri olan, hocam işte portföyümün yüzde kaçını hangi yatırım gruplarına ayırmalıyım? Portföyümün yüzde kaçını kripto oluşturmalı? Tahvillere yatırım yapmak istiyorsam portföyümde bunların ağırlığı ne kadar olmalı? Veya bir temettü yatırımcısıyım. Temettü yatırımlarımı yaparken de portföyümde büyüme kazanabilmek için yatırımlarımı yüzdesel olarak nasıl hisselerim arasında bölebilirim diyebilecek ve bu konuda da yardıma ihtiyacı olabilecek bütün izleyenlerime yardımcı olacağını umduğum bir video ile karşınızdayım. Ve her zamanki gibi size bugün de olduğu gibi yatırımcılık maceranızda yardımcı olmaya çalışacağım. Çünkü portföylerimizde yatırım araçlarına yaptığımız dağılım bizim hem risk dağılımımızı, yani portföyümüzdeki fiyatların düşüşünde portföy değerimizin çok düşmemesi için riskimizi dağıtmamızı, hem de bazı varlık sınıflarında oluşabilecek avantajlardan yararlanmamız ve portföy çeşitlendirmesi nedeniyle de daha yüksek miktarlarda paralar kazanabilmemize yardımcı olacağı için de portföyümüzde bu demin de bahsettiğim varlık sınıflarına yaptığımız ağırlığın nasıl ayarlanması gerektiği üzerine kendi portföyümden de birazcık yola çıkarak sizinle tecrübelerimi paylaşacağım. Her zaman söylediğim gibi eğer Yeni Para'da bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa ve bana teşekkür etmek isterseniz lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da InvestingPro'da yapay zeka desteğiyle yatırım yapmak istiyorsanız da aşağıdaki bağlantıdan indirimli bir şekilde InvestingPro aboneliğinizi satın alabilirsiniz arkadaşlar diyelim ve videomuza başlayalım. Öncelikle bugün birazdan bahsedeceğim bu portföyde hangi varlık sınıflarına ne kadar yatırım yapalımdaki konuşmak istediğim bu yüzdeler sizin yatırım amacınıza bakılmaksızın sadece portföyünüzde yüksek bir risk dağılımı, yüksek bir çeşitlendirme ve uzun vadede size en ideal getiriyi sunabilecek portföyde hangi yatırım araçlarına ne kadar yatırım yapmamızın mantıklı olabileceği üzerine gideceğiz ve sıfırdan adeta bir sepet kuracağız. Şimdi bugün bahsetmek istediğim ilk yatırım aracı tahviller arkadaşlar. Ee, belki daha önce adını duymuşsunuzdur. Warren Buffett gibi dünyanın en başarılı yatırımcısı olarak kabul edilen bir yatırımcı, genellikle yaşı büyüyen insanların hem borsadaki risklerden kendi portföylerini arındırabilmeleri için hem de borsada düşüşler yaşanırsa veya herhangi bir sosyopolitik veya ekonomik nedenlerden dolayı borsada düşüşler yaşanırsa insanların portföylerini yaşları büyüyünce geri kalan ömürlerinde ölene kadar çok fazla süreleri kalamayacağı için de hisselerde oluşabilecek bu kısa ve orta vadeli düşüşlerden kendilerini korumaları için demin bahsettiğim Warren Buffett birçok yatırımcının aslında tahvillere yatırımının mantıklı olduğunu söylüyor. Ben de kendi çapımda bir metodoloji geliştirerek tahvillerin ağırlığının portföyünüzde ne kadar olması gerektiğini ikiye ayırıyorum. Borsada uzun vade odaklıysanız ve yaşınız elli yaşının altındaysa, yani önümüzde ortalama yaşam süresine göre en az bir otuz senelik daha hayatınız kaldıysa bence toplam yatırım sepetinizde tahvillere yüzde ondan fazla bir pay ayırmak sizin portföy getirilerinizi bu hayatınızın geri kalan döneminde çok fazla negatif şekilde etkileyebileceği için ve sizin borsada oluşabilecek herhangi bir inişlerden en az otuz seneniz daha olduğu için ve bu uzun vadede fiyatların çıkacağını da varsaydığımızda tahvillere yüzde ondan on beşten fazla yatırım yapmak kırk beş elli yaşlarından önceki insanlar için çok mantıklı olmadığını düşündüğüm bir stratejidir. Ancak madalyonun diğer tarafını çevirdiğimiz zaman eğer yaşınız kırk beş ellinin üzerindeyse ve siz çok fazla yatırım riskini sevmiyorsanız, ortalama getiriler sizin için uygunsa ve borsada hangi hisseyi alacağım satacağım diye çok uğraşmak istemeyip bunun yanında yatırım fonlarını da seçmek istemiyorsanız da tahvillere yatırım yapmak yüzde elliye kadar yüksek bir ağırlıkla sizin için mantıklı olabilir. Ama dediğim gibi yaşınız kırk beş ellinin altındaysa, gençseniz, yatırım yapmaktan korkmuyorsanız, uzun vade odaklıysanız tahvillere yatırım yapmak portföyünüzde yüzde on veya on beşin üzerine bence geçmemeli. Tahvillere ek olarak bugün konuşmak istediğim ikinci varlık grubu da hisseler arkadaşlar. Hisseleri de ikiye ayırmamız gerekiyor. Çünkü eğer yatırım stratejiniz hisselerinizin uzun vadede performansının büyümesine odaklıysa büyüme hisselerini ele almamız lazım. Eğer hisselerinizin büyümesinden çok onların size ödediği pasif gelirle ilgileniyorsanız ve kendinize bir temettü yatırımcısıyım diyorsanız da bu sefer ikinci strateji olarak temettü hisselerinin portföyünüzdeki ağırlığını konuşmamız lazım. Şimdi bir önceki örnekte tahvillere yüzde on ila yüzde on beşlik bir alan ayırdıktan sonra geriye bizim yüzde seksen beş ila yüzde doksanlık bir portföyümüz kalıyor. Ben kişisel olarak eğer temettü yatırımcısıysanız portföyünüzün bu geri kalan yüzde seksen beşlik kısmının en az yüzde yetmişinin temettü hisselerinden oluşmasının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Eğer bir büyüme yatırımcısıysanız da portföyünüzün geri kalan o yüzde yetmişlik yetmiş beşlik kısmı hisselerden oluşsa da bu hisselerin ağırlığının da temettü hisselerinden çok büyüme hisselerinden oluşmasının sizin için daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü kanalda bazen birçok yatırımcı soruyor. Hani hangi hisseyi satın alalım, hangi hisse bana para kazandırır diye soruyor. Ama bu para kazanma şeklinizi de öncelikle belirlemeniz lazım. Çünkü siz parayı, hisseyi elinizde tuttuğunuz sürece mi kazanmak istiyorsunuz? Yoksa hissenizi üç dört yıl elinizde tuttuktan sonra satarak mı para kazanmak istiyorsunuz? Bu çok önemli. Çünkü aksi takdirde Kaan bana demişti ki işte portföyümün yüzde seksen beşini ben hisselerle oluşturmalıyım deyip ve büyüme amacıyla yatırım yapıyorsanız da bunun üzerine gidip o yüzde seksen beşlik kısmı temettü hisseleriyle doldurursanız da portföyünüzdeki fiyat artışları uzun vadede temettü hisselerinin büyüme hisselerinin oranla daha az büyümesi nedeniyle de sizi hayal kırıklığına uğratabilir. O yüzden de yatırım stratejinize göre büyüme hisseleri veya temettü hisselerini yatırım portföyünüzün geri kalan yüzde seksen beş ila doksanlık kısmında doldurmanızın mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama burada da bir parantez açmak lazım. Çünkü birçok yatırımcı ben sadece hisse veya tahville portföyümü çeşitlendirmek istemiyorum, bunun yanına yatırım fonları da eklemek istiyorum diyebileceği için de eğer yatırım fonları ve E T F'ler de sizin yatırım stratejinize ve finansal beklentilerinize uygunsa gelin üçüncü varlık sınıfı olarak da E T F olarak adlandırdığımız yatırım fonlarının ve endeks fonlarının portföyünüzdeki ağırlığını konuşalım.
Arkadaşlar, borsanın genel fiyatlamasına baktığımız zaman, yani Amerikan borsasının genel fiyatlamasına baktığımız zaman ben borsanın çok fazla pahalı olduğunu düşünmüyorum. Yani ortalama borsaya baktığınız zaman hala borsada değerinin altında işlem gören bu value stocks dediğimiz değer hisselerini bulmak mümkün. Ancak borsada kaçınılmaz bir gerçek var. Özellikle bin dokuz yüz doksanlardan ve iki binlerden beri popülerliğini yatırımcılar arasında arttırmış olan bu endeks fonları ve yatırım fonlarının inanılmaz bir balon seviyesine geldiğini görüyoruz. O yüzden de eğer bu balondan kaçmak ve onun yerine değer hisselerine yatırım yapmak istiyorsanız E T F'lere ve endeks fonlarına bu süreçte yatırım yapmamanız sizin için daha hayırlı olabilecekken, yok Kaan, ben her türlü riskimi sepet yaparak dağıtmak istiyorum. Herhangi bir balonun içinde de olsak bu balonun hepsinin patlaması Amerika'nın ve ekonominin tamamen sonunun gelmesi demek olacağı için ben buna pek inanmıyorum. O yüzden fonlarla yatırım yapmak istiyorum diyebilecek bir yatırımcıysanız da eğer hisseler tahvillerden geriye kalan bu yüzde seksen beş yüzde doksanlık bölümün yüzde ellisini oluşturuyorsa da en az yüzde elliyi yatırım fonlarına ve endeks fonlarına ayırmanızın mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Bunun yüzde yüz olarak ayrılmasının çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü demin de belirttiğim gibi maalesef S and P beş yüze baktığımızda hem bu endeksin yüzde ellisini teknoloji hisseleri oluşturduğu için size aslında gerçek anlamda bir çeşitlendirme sunamamakta, hem de dünya üzerinde birçok yatırımcı ne alıp sattığını bilmeden sadece S and P beş yüz endeks fonuna her ay para yatırdığı için de bu endeks fonunun içinde bulunan ve ağırlıklı olan teknoloji firmalarının değerlemeleri de adeta bir balon seviyesine giderek yükselmekte ve bu da uzun vade odaklı değilseniz orta vadede sizi korkutabilecek bir balonun içinde olabileceğimizi size hissettirebilir. O yüzden de yatırım fonlarıyla yatırım yaparken ve S and P beş yüz endeks fonunu değerlendirirken bunu da aklınızın bir köşesinde tutmanızı öneririm. Şimdi tahvillerden, tekli hisse senetlerinden ve E T F ve endeks fonu gibi yatırım fonlarından ve bu saydığım üç farklı varlık sınıfının portföyünüzdeki ağırlığının ne kadar olmasının benim yatırım stratejime göre mantıklı olabileceği üzerine konuştuğumuza göre gelin bugünkü dördüncü varlık sınıfımıza geçelim. Arkadaşlar, tahvillerden, tekli hisse senetlerinden ve yatırım fonlarından sonra portföyünüze satın almak isteyebileceğiniz bir başka varlık sınıfı kripto paralar olabilir. Ben genellikle kanalda sıkça söylediğim gibi kripto paralara yatırım yapmayan bir yatırımcıyım ve kripto paraların da yüzde doksan dokuzunun çakılarak sonsuza kadar yok olacaklarını ve maalesef de bunlara yatırım yapan birçok insanın batacağını öngörüyorum. Ama kripto paralar demişken de Bitcoin'in ve Ethereum'un, yani dünyada popülerliği en yüksek olan bu iki kripto para biriminin uzun vadede birçok yatırımcıya, şayet ki bu iki para birimi yatırımcılarına vaat ettikleri bu sözlerini ve projelerini hayata geçirebilirlerse, dünyada bu merkez bankalarından uzaklaşmak isteyen birçok millet Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralara yatırım yaparak merkez bankalarının da El Salvador gibi bir Latin Amerika ülkesi gibi bu kripto varlıklara yatırım yapmaya başlarsa da tabii ki de burada oluşabilecek bazı artışların birçok yatırımcı için mantıklı olabileceğini düşünüyorum. Ama kripto para demişken de daha önce belirttiğim gibi Bitcoin ve Ethereum'u bu bütün adı duyulmamış saçma sapan altcoin'lerden ayırmamız gerekiyor. Çünkü siz Caiz Coin'e yatırım yaparsanız veya Dogecoin'e yatırım yaparsanız veya adını bile duymadığınız bir ünlünün iki günde piyasaya sürebileceği bir kripto paraya yatırım yaparsanız burada da dolandırma riskiniz çok yüksek olacağı için işinizi yatırım olarak değil kumar olarak şansa bırakacaksınızdır. O yüzden bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ama illaki ben kripto paraların projelerine uzun vadede inanıyorum. Bence Bitcoin ve Ethereum bundan sonraki on beş yirmi yıllık süreçte hem projelerini hayata geçirebilecek hem de devletler bu iki kripto para birimine olan inançlarını daha da arttırarak artık devlet rezervlerine bunları ekleyecek diyorsanız da o zaman portföyünüzün yüzde beşi ila onunu geçmeyecek şartta Bitcoin ve Ethereum alımının mantıklı olduğunu düşünüyorum. Ama tabii ki dediğim gibi ben bir kripto yatırımcısı değilim. O yüzden kanalda izleyen birçok insan da bunun belki çok muhafazakar olduğunu düşünebilecek. Ama benim yatırım stratejimi ve fikirlerimi soruyorsanız da belirttiğim gibi ben yüzde beş ila onu çok geçmesinin mantıklı olmadığını düşünüyorum. Borsada bir yatırım portföyünüzü kurarken, yani bir yatırım sepeti oluştururken tahvillerin, hisse senetlerinin, yatırım fonlarının ve kripto paralarının sonrasında yatırım yapmak isteyebileceğiniz bir diğer varlık sınıfı da emtialardır. Emtialar dediğimiz zaman arkadaşlar aklınıza gümüş ve altın gelsin. Gümüş ve altına yatırım yapmakta birçok yatırımcı için ve ülkemizdeki özellikle annelerimiz, teyzelerimiz, anneannelerimizin yastık altı yapıp biriktirdiği altınlarla çok fazla tanınmış olsa da biz borsada fiziksel olmadan da altın E T F'lerine veya altın sertifikalarına kolayca likit bir şekilde yatırım yapabiliyoruz. Ben genellikle altın ve gümüş yatırımlarının gelecekten beklentinizin ne olduğuna göre şekillenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü eğer siz komplo teorilerine birazcık inanıyorsanız, gelecekte dünyanın şu ankinden çok daha kötü bir yer olacağını düşünüyorsanız, dünyanın sonu gelecek mi, üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı veya borsadaki değerlemeler bir gün patlayacak, insanların borsaya olan güveni yok olacak, dünya savaşları çıkacak gibi birazcık demin de belirttiğim gibi hani bu karamsar senaryolara inanıyorsanız gümüş ve altın gibi yatırımlar yapmak sizin için çok mantıklı olacaktır. Ve bu durumda da portföyünüzün yüzde otuz otuz beşine kadar gümüş ve altın satın almanız mantıklı olabilir. Ama eğer siz gelecekten umutluysanız, gelecekte dünyanın daha pozitif bir yer olacağını, şirketlerin daha yüksek karlılık göstereceğini, ekonomilerin düzeleceğini, dünyada yoksulluğun azalacağını ve daha refah seviyemizin ortalama dünyalı olarak yükseleceğine inanıyorsanız da bence portföyünüzde altın ve gümüş bulundurmakta kötü günler gelmediği süreçlerde her zaman borsadaki hisselere oranla emtialar daha kötü performans gösterdiği için de Getiri açısından sizin için pek mantıklı olmayabilir. Ama uzun vade konuşmadığımız zaman ve birazcık daha günümüze dönersek kısa ve orta vadede özellikle gümüş gibi bir emtiaya yatırım yapmak çok mantıklı olacaktır. Çünkü yarın öbür gün Trump çıkıp fiyatları oynatırsa, yarın öbür gün Rusya veya Çin Amerika ile olan ilişkilerini bozarsa veya dünyayı etkileyebilecek herhangi başka bir sosyopolitik bir olay gerçekleşirse de genellikle borsada fiyatlar çakılırken bütün yatırımcılar da borsadan kaçıp güvenli bir liman olarak emtialara yatırım yapmakta. Ben özellikle gümüşün üzerine vurgu yapıyorum. Çünkü gümüşün tarihi değerlemesine baktığımız zaman altına oranla çok daha ucuz kalmış durumda ve gümüşün birçok yatırımcı tarafından göz ardı edilmesi de burada birçok yatırımcıya bir alım fırsatı sunduğu için de ben bugün bir emtia satın alsaydım kesinlikle ağırlıklı olarak portföyümde gümüş satın alırdım. Ama dediğim gibi ben gelecekle ilgili birazcık daha optimist bir yatırımcıyım ve her şeyin çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ama siz bu Trump'ın açıklamaları veya günümüzde yaşanabilecek kısa ve orta vadedeki herhangi bir çalkantıdan kendi portföyünüzü korumak istiyorsanız da özellikle gümüşe ve emtialara genel olarak yatırım yapıp portföyünüzde ağırlıklarını yüzde otuza kadar çıkarmak hem portföyünüzde çok güzel bir risk dağılımı hem de hisseleriniz çakılırsa gümüşün ve altının fiyatlarının yükselmesi nedeniyle de size güzel getiriler de sunabilecektir arkadaşlar. Videonun son kısmında da şimdiye kadar saydığımız tahvil yatırımları, tekli hisse senetleri, E T F ve yatırım fonları, kripto paralar ve emtialardan sonra da bahsetmek istediğim son yatırım grubu gayrimenkul veya gayrimenkul yatırım ortaklıklarıdır. Arkadaşlar gayrimenkul alıp satmak ciddi anlamda bir kapitale, yani ana paraya ihtiyacınızın olmasını gerektirdiği için pek çoğumuz için pek mantıklı yatırımlar olamayabiliyor. Çünkü hani oturup herkesin ev satın alabilmesi çok kolay bir şey değil. Ama gayrimenkul yerine gayrimenkul yatırım ortaklıkları hisselerine de yatırım yaparak adeta bir hissede bir ev projesine ortak olup bu evden gelecek kiraların da gelirini temettü olarak ödeme almak birçoğumuz için mantıklı olabilir. Ancak şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum. Gayrimenkul yatırım ortaklığı hisseleri çok fazla borsadaki diğer ortalama hisselere göre hızlı artmamakta. Ama siz illa diyorsanız ki gayrimenkulden ben şaşmam, gayrimenkul alamıyorsam bile en azından gayrimenkul yatırım ortaklıklarına yatırım yapmak istiyorsam da portföyünüzde bence yüzde yirmiye kadar çıkabilecek bir gayrimenkul yatırım ortaklığı ağırlığı da sizin için oldukça mantıklı olabilir. Bunu da bu şekilde not düşmek istedim. Videonun son kısmında da kendi portföyümü açıklarsam arkadaşlar benim toplam yatırım portföyüm bütün borçlarımdan arındırılmış şekilde aşağı yukarı on beş milyon T L seviyesinde. Bu on beş milyon T L'nin yaklaşık yedi buçuğu benim sahip olduğum evin içinde bulunuyor. Yani gayrimenkulden oluşuyor. Geri kalan yüzde ellilik kısmının da yüzde seksenine yakın bir bölüm borsada temettü hisselerinden oluşuyor. Kalan yüzde yirmilik bölüm de şu an aktif olarak büyüme hisseleri olarak tabiri caizse açıklayabileceğimiz gelecekte fiyat performansıyla bana para kazandıracağını beklediğim hisselerden oluşuyor. Ama dediğim gibi siz benim yatırım amacımla yatırım yapmıyorsanız veya risk alma seviyeniz benimkiyle birebir aynı değilse de benim portföyümdeki bu dağılım size birebir olarak yardımcı olamayabilir. Ama eğer bu konuda ben ne yapıyorum, ben portföyümdeki ağırlıkları nasıl ayarlıyorum diye merak ediyorsanız da bunu da sizinle paylaşmak istedim diyeyim arkadaşlar. Ve bugünkü videonun da sonuna gelelim.
Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer Yeni Para'da bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa hep söylediğim gibi lütfen videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videoları daha fazla devam ettirmemi istiyorsanız da aşağıda fikir ve düşüncelerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Yeni Para'ya gösterdiğiniz ilgi için hepinize şimdiden tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.